Herkese merhaba. Yeni bir Ant Platform tanıtım videomla sizlerle beraberim. Soğuk algınlığından dolayı sesimde biraz sıkıntı var. Size kötü yansıyorsa özür diliyorum. Videonun başlamadan bunu da belirtmiş olayım. Şu an alış yapacağım. İnternette biraz sıkıntı var. Biraz geç algılıyor. Ama almayı başaracağız. İşlemi size göstermeye çalışacağım. Bu videoda özellikle küçük bir rakam ile işlem nasıl olabiliyor, kaç dolar kazandırıyor şeklinde sorulara yönelik olarak hazırladım. Yüksek miktarlı dolar olarak, yani 100-200 gibi rakamlarla alışveriş yapıyorsun. Küçük olursa nasıl olur gibi dediler. Fakat şunu öncelikle belirteyim. Sistemde 50 dolar minimum giriş var. 50 dolar ve üzeri para yatırmak gerekiyor. Mesela Binance'tan para gönderirken Binance'ın da komisyon kestiğini unutmayın. 51 dolar göndermeniz lazım ki 50 dolar net olarak Ant platformda çalışmaya başlasın. Evet, Paribu'dan da para gönderebiliyorsunuz. Farklı platformlar da olabilir. Bulunduğunuz ülkede popüler olan farklı sistemler olabilir. TRC20 olarak gönderiyoruz. Bunu sağlayan her ne diyelim, her hesaptan Ant platforma, Ant Exchange'e para yükleyebilirsiniz. <clears throat> Evet, bu arada alışımızı yaptık. Paramız yükseliyor. Sizleri de bu sesimle çok yormak istemiyorum. Şu açıklamayı da yapıp sizi video ile baş başa bırakayım. Videonun açıklama kısmında Ant platforma üye olmanız için linkimi bırakacağım. Bilgi almanız için gelip soru sorabileceğiniz Telegram grup linkimi de bırakacağım. Üye olup gelirseniz bana haber verin. Sizi sinyal grubuma almam gerekiyor. Sinyalleri sağlıklı bir şekilde size iletebilmemiz için. Sinyal almayan biri işlem yapamaz. Bu sebeple bana üye olduğunuzda mutlaka haber veriyorsunuz. Grubuma gelip bana yazıyorsunuz. Özelden de yazabilirsiniz. Sıkıntı yok. Sizi sinyal grubuma dahil edip günlük gelen 5-6 adet sinyalden sizi faydalandıracağım. Kazancı da genel olarak şöyle yorumlayalım. %10 gibi kar marjı elde ediyoruz sinyallerin sonunda, yani günün sonunda.
Yani 100 dolarla giren biri 10 dolar, 12 dolar civarında kazanabiliyor. Bu tabi standart değil. Günlük işlemin hacmine göre bu değişir. Belki 9 dolar da olur, 15 dolar da olur. Biz bunu gördük. Yaklaşık 16-17 gün oldu. Ben Ant platforma dahil olup işlem yapmaya başlayalı. Güzel bir kar marjı var. Özellikle Currick platformun yaşattığı sıkıntılar, Dokodemo gibi o tarz kapanan, maalesef 3 gün 5 günde kapananlar da oldu. Oralarda paralarını kaptırıp zarar edenler için zararlarını çıkartabilecekleri bir platform araştırsınlar, bilgi alsınlar. Sağlıklı görürlerse buyursunlar, para kazansınlar. Herkesin kazanmasından biz memnun oluruz. Onlarla beraber biz de kazanıyoruz. Evet. Gerekli linkleri açıklama kısmına yazacağım. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.